Hacettepe Üniversitesi'nde iki lisans bir yüksek lisansım var. Eğitim fakültesinden mezunum. Yani bir öğretmenim. Hala atanamıyorum. Neden?
Şimdi sırası gelen ölüyor mu kardeşim? Ölüyor. Senin de sıran gelecek. Bekleyeceksin, gideceksin, çalışacaksın kardeşim. Asgari ücretten diyor ki ben asgari ücretten çalışmam. Niye sen ferişte oğlu musun kardeşim? Çalış.
Şu anda öğretmen oldum bir yerde. Ücretli öğretmen. Ne kadar aldığımı söyleyebilir miyim müsaadenizle?
Asgari ücret mi?
Söyle abi.
Asgari
Keşke. 2000 TL.
Niye çalışıyorsun 2000 TL'ye? Git bir fabrikaya gir. 5500 al.
Tamam o zaman ben de size şunu göstereyim.
Niye girmiyorsun? Ne o kardeşim?
Şu kartın rengini biliyorsunuzdur belki.
Ne bu? He, belediye otobüsü mü? Engel. Tam engellisin. Çalışma baba, git 8 saat çalış, 5500'e çalış. Bak senin gibi engelli arkadaşları biz de işe sokuyoruz fabrikalara. Tanıdığımız arkadaşlarımız var, dostlarımız var.
Rahatsızlığımın ne olduğunu emin olun bilmiyorsunuz.
Kardeşim bak tamam rahatsızlığım. Aslan gibisin bakıyorum da yani şeysin. Ayakta duruyor mu?
Keşke.
He.
Anayasamızda şöyle bir madde vardır. Vatandaşın istihdam edilmesi devletin asli görevidir diye. Türkiye Cumhuriyeti Devleti laik sosyal bir hukuk devletidir der.
Layıkıyı boş versin. Biz Müslümanız baba.
Sosyal devlet anlayışına göre benim engelli olarak devletin benim peşime düşmesi gerekiyor.